Evet, merhabalar. Kasım ayı hisse senetlerimizi analiz etmeye devam ediyoruz. Başlangıç aşamasında on bin T L'lik on adet hisse senedi alış yaparak sisteme dahil olduk. Borsa İstanbul yüz endeksi yukarıya doğru hareketini sürdürüyor. Yükseliş trendini hisse senetlerine görmeye devam ediyoruz. dört günlük veri setine baktığımız vakitte esasen endeksin çift dip yaptıktan sonra yukarıya doğru hareket edeceğini ifade etmiştik. Tabii ki işlem hacmine baktığımız vakit seksen sekiz milyar. Gönül ister ki işlem hacmi yüz milyarın üzerinde olsun. Yükselişi daha net bir şekilde ifade edebilelim. Fakat bu seviyelerinde güzel seviyeler olduğunu söyleyebiliriz. Bugünün yıldız endekslerine baktığımız vakit birinci sırada turizm endeksini görmekteyiz. yüzde iki nokta kırk beş yukarıya doğru hareket etti. Hemen ardından gayrimenkul yatırım ortaklığı endeksi yüzde iki nokta sıfır dokuz arttığını görüyoruz ki ev fiyatları, arsa fiyatları düşerken gayrimenkul hisse senetleri yukarıya doğru hareketlenmeye başlamış. Dün de en fazla artan endeksler arasındaydı. Tabii ki son beş yılda ev fiyatları ortalama beş kat artarken hisse senetleri belki de üç kat bile artmamıştı. Özellikle G Y O hisse senetleri, şimdi ise artık gayrimenkul yatırım ortaklığı hisse senetlerinin yukarıya doğru yavaş yavaş hareketlenmeye başladığını görüyoruz. En fazla prim yapan üçüncü endeksimiz tekstil endeksi yüzde iki yukarıya doğru hareket etti. Gün sonuna baktığımız vakit yıldız hisse senetleri Merko, Pardüs Girişim, Bremen, Reysaş, Intema, Doka, Karsu Tekstil, Vakıf Yatırım Ortaklığı, İhlas Yayın Holding, Gürsel Taşımacılık ve Gesan hisse senetleri yukarı doğru hareket eden hisse senetleri. En fazla değer kaybeden hisse senetlerine baktığımız vakit C M, İhlas Gayrimenkul, Artemis Halı dünkü tabandan sonra bugün de tabanlı günü noktalamış. Net Holding, D M S H, Sur Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, İhlas Gazetecilik, İhlas Ev Aletleri, İhlas Grubu üç hisse senedinin bugün en fazla düşen hisse senetleri arasında olduğunu görmekteyiz. Sanika, Senkron Yazılım ve İş Girişim Sermaye hisse senedi en fazla değer kaybeden hisse senetleri. Evet, şöyle bir günün ön plana çıkan hisse senetleriyle başlayalım. Birinci olarak günü tavan fiyattan noktalayan Karsu Tekstil hisse senedine baktığımız vakit Gedik Yatırım'ın hisse senediyle ilgili kuvvetli alış yaptığını görmekteyiz. Gün bittiğinde dört yüz yirmi sekiz bin lot hisse senediyle ilgili tavanda sırada bekliyordu. Tabii ki hisse senedi Öğle saatlerinde tavana oturduktan sonra tavandan taviz vermediğini gözlemledik. Yarın da kuvvetle muhtemel yukarıya doğru hareket ederek güne başlayacak ve sonrasında da harekette olacak hisse senetlerinden, adrenalini bol olacak hisse senetlerinden Karsu Tekstil hisse senedi. Dikkat çekici ikinci hisse senedi Sanko Pazarlama hisse senedinin öğle saatlerinden sonra yirmi beş T L'lerden yirmi beş nokta altı T L'ye kadar hızlıca hareket ettiğini gözlemledik. Sonrasında bu seviyelerde tutunamasa da hisse senedi günü yüzde dört nokta altılık yükselişle noktaladı. Ve üçüncü sırada Matrix Yazılım hisse senedi kırk dört T L kadar hisse senedi gün içerisinde hareket etti. BOFA'nın kuvvetli alışı söz konusuydu hisse senedinde. Evet, hareketli hisse senetlerinden günü düşüşle noktalayan Sanel Mühendislik, İntegral Yatırım'ın ve BOFA'nın hisse senedi ile ilgili alış pozisyonda olduğunu görüyoruz. Henüz hisse senedi trendi için yorum yapmak kolay değil. Bir başka hisse senedi yine henüz trende oturmamış hisse senetlerinden Onkolojik Sistemler hisse senedi ile ilgili BOFA'nın kuvvetli alışı söz konusu. Ve Silverline hisse senedi dün tavan kapattıktan sonra esasen güne de pozitif başladı. yirmi üç nokta kırk iki T L'ye kadar hareket etti. yirmi iki nokta yetmiş dört T L'den güne başladı. Fakat sonrasında satışların gelmesiyle hisse senedi aşağıya doğru hareket etti. Hisse senedi bundan sonra yirmi T L ile yirmi iki T L seviyelerinde biraz yataya bağlayabilir. Enerjisa hisse senedine baktığımız vakit on sekiz Temmuz tarihi iş yatırım hisse senedi ile ilgili yüzde altmış sekiz getiri potansiyelini ifade etmiş. Tabii ki hisse senedi altmış T L'yi geçmekte, yirmi yedi Eylül tarihinde zorlanmıştı. Esasen Ekim ayının ortalarından sonra endeksle beraber yukarıya doğru hareket eden hisse senetlerinden olduğunu görüyoruz. elli üç elli dört T L'lerden sonra hisse senedi yavaş yavaş yukarıya doğru hareket etmiş durumda. Osmanlı Yatırım BOFA hisse senedi ile ilgili pozisyon almış. Eğer altmış T L'ye geçerse hisse senedi şurada görmüş olduğumuz hedef fiyatı olan doksan yedi T L'ye tabii ki varmakta zorlansa da yetmiş seksen T L kadar hızlıca hareket edebilir. Bak Ambalaj hisse senedine baktığımız vakit şu an itibariyle tahtası muallak olan hisse senetlerinden otuz T L'lerden sonra hisse senedi neredeyse elli T L'ye kadar kısa bir sürede hareket ettikten sonra bugün de ağırlıklı ortalama fiyatının düştüğünü hisse senedi görüyoruz. Ata Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A bir Kapital hisse senedi ile ilgili on T L on iki T L arasında yüklü alış yapmıştı. Toplanan hisse senetlerinden de henüz satış aşamasına geçmedi. Dolayısıyla bu seviyenin aşağısında indirmesi şu aşamada çok mantıklı değil. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte yukarıya doğru hareket etmesi gerekiyor. Kuvvetli alışlar gelmez ise Anadolu Isuzu hisse senedi tepe noktalarını görüyoruz, dip noktalarını görüyoruz. Bundan sonraki süreçte hisse senedinin yapması gereken hareket şu hareket, yukarıya doğru hareket etmesi gereken hisse senetlerinden bugün itibariyle ağırlıklı ortalama fiyatının en azından düne nazaran arttığını görüyoruz. Çusan hisse senedi yirmi T L seviyene hareket etmeye devam ediyor. Esasen yükseliş bandına giren hisse senetlerinden fakat atağını henüz yapabilmiş değil. Evet, Sekura Plastik hisse senedine baktığımız vakit şurada maviyle çizmiş olduğum hareketin devam etmesi durumda hisse senedinin tekrardan bu sefer on beş T L seviyene hareket etmesini bekliyorum. Özer'den ambalaj hisse senedi henüz trendi oturmamış hisse senetlerinden bu seviyelerde hareket etmeye devam ediyor. Datagate bilgisayar hisse senedinin son üç günlük veri setine baktığımız vakit Borsa İstanbul yüz endeksinden ayrışan hisse senetlerinden de son bir saatte ciddi bir atak yaptı hisse senedi. Despek bilgisayar elli nokta üç T L seviyesi şu an itibariyle destek seviyesi olarak değerlendirilebilir. Daha evvel hisse senedi ile ilgili pozisyon alan Gedik Yatırım'ın bugün itibariyle kuvvetli satış yaptığını gözlemledik. Bundan sonraki süreçte hisse senedinin yukarı doğru hareket etmesi çok kolay olmayabilir. Ve Yonga Mobilya hisse senedi Kasım ayı Yıldız adayı hisse senetlerimden de hisse senedinde ağırlıklı ortalama fiyatının ciddi bir şekilde yukarıya doğru taşındığını bugün itibariyle gözlemledik. Hisse senedi daha evvel ifade etmiş olduğum üzere seksen üç seksen dört T L'ye geçerse hızlıca üç haneli rakamlara hareket edebilir. Tabii ki burada aslında eş zamanlı olarak pozitif olması önemli hususlardan. Evet, Binbin Yatırım hisse senedine baktığımız vakit yüzde üç nokta altı yukarıya doğru hareket etmiş. Henüz trende oturmamış hisse senetlerinden veri seti de çok fazla değil. Hem haftalık hem de aylık olarak analiz ettiğim vakit haftalık olarak trendinin yükseliş trendi olduğunu görüyoruz. Aylık olarak baktığımız vakitte yüz T L'ye geri dönebileceğini söyleyebiliriz. Altınay Savunma yukarıya doğru hareket etmekte zorlanan hisse senetlerinden yavaş yavaş aşağıya doğru hareket ettiğini hisse senedinin görmekteyiz. Yine trendi pozitif anlamda değerlendirmek pek mümkün değil. Ve Durukan Şekerleme yine halka arz hisse senetlerinden aşağılara doğru hareket etmese de on iki nokta beş on üç nokta beş T L seviyesinde hareket etmeye devam ettiğini görüyoruz. Öz Yaşartel hisse senedine baktığımız vakit bugün itibariyle ikinci dibini yaptı. Tabii ki yukarıya doğru hareketi çok kolay olmayacak. Bundan sonraki süreçte yavaş yavaş yukarıya doğru hareket edebileceği gibi tekrardan üçüncü dibini de yapabilir. Evet, Gündoğdu Gıda hisse senedi yine halka arz hisse senetlerinden önümüzdeki süreçte yukarıya doğru hareket etme ihtimaline sahip hisse senetlerinden yükseliş trendinin olduğunu görmekteyiz. Portföy özetine baktığımız vakit portföy büyüklüğü on dokuz bin beş yüz on dokuz T L. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil, herkes kendi fikrine, kendi plana göre yatırım kararı vermesi gerekiyor.